Cumhuriyetimizin kurucusu, Kızıloğuz Kocacık Yörüğü olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim atalarım Anadolu'dan Rumeli'ye göç etmiş Yörük Türkmenlerdendir sözü bizim için mayadır, maya.
Üçüncü Yörük Türkmen Festivalimizi başlattık. Yurt dışından gelen on dokuz ülkeden ve Türkiye'mizden elli dokuz Yörük Türkmen Dernekleri başkanları, federasyon başkanları, milletvekillerimiz, bütün dernek başkanları ile beraber aynı zamanda otuz beş belediyemizin de katıldığı ve Yörük kardeşlerimin katıldığı tüm Türkiye Cumhuriyetlerle beraber sekiz yüz altmış misafirimiz var. Antalyalı Yörük kardeşlerim, hemşehrilerim var. Böylesi güzel bir etkinliği düzenlemenin ve her geçen yıldan iyiye gitmesinden dolayı büyük memnuniyet duyduğumu özellikle altını çizerek söylemek isterim.
Muhittin Böcek Başkanımıza çalışmalarından dolayı gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Elimizden geldiğince biz de koşturup kültürlerimizi tanıtmaya çalışıyoruz.
Türkiye'deki Yörükleri burada buluşturan Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek'e teşekkür ediyorum. İnşallah bu tip etkinlikler artacak. Yörükler birbiriyle kaynaşacak.
Türk dünyası bu şölenler sayesinde birliğini, beraberliğini daha pekiştirecektir. Daha tek yumruk olacaktır.
Önce millet yörüyüm demekten korkuyormuş da şimdi biz yörüyüm demekten gurur duyuyoruz.
Burası Yörüklerin harman olduğu yer. Yörükler burada hepimiz harman olduk. Hepimiz birbirimizle kaynaştık.
Bu vatana aşığız biz. Ay yıldızlı al bayrağımıza sevdalıyız biz. Çünkü Yörük oğlu, Türk oğlu, Türküz biz diyoruz.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya.
Ayşe Dinçer'i de çok seviyoruz. Bu güzel festivali düzenledikleriniz için çok teşekkür ederiz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.